Sese doğru yepyeni bir Fall Guys videosuna doğru gelin gençler. Yanımda sevgili Ümit Zıbabomen var. Ne haber Ümit?
İyilik abicim senden.
Ben deyim, her şey yolunda. Gençler Fall Guys daha fazla istiyorsanız süper bir beğeni bekliyoruz. Ümit'e de çektik. Sürprizleri var, onu da izlemeyi unutmayın. Bin geliyor mu Ümit bugün?
Abi Win'i alıyor. İkimizden biri mutlaka alıyor.
Haydi bakalım. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Hop hop. Lan ama önümde engel varmış ya. Ben ne kadar şanssızım ya.
Oha, ilk defa düşmedim.
Ne kadar şanssızım ya. No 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 no, sakın dokunmamam lazım.
Hadi baba hadi, daha yirmi kişi var.
Hayır dokundum ya. Çekil önümden sarı. Hayır.
dört, üç, iki, bir.
Hayır ya, çıldırıyorum ya. yirmiye gidiyorum. Gate crash. Bakalım kapılardan geçebilecek mi? Hadi Ümit be. Pozitif düşünelim, pozitif olsun.
Abi burayı yüzde doksan beş geçiyorum ya.
Win geliyor, win. En öndeyim. Oo baby.
Üçüncü sıradayım ya.
Ben hep en önde başlıyorum, bu bir şans. Allah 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 Allah.
Yirmi gidiyorum.
Allah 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 Allah. Aa geçtim vallahi öbür tarafa, güzel.
Hop.
Hadi. Tamam.
Geçtim güzel. Aa geçtim güzel. İyi gidiyorum, çok iyi gidiyorum. Ee, geçtim güzel.
Ben çok
Oo yirmiye gideceğim az sonra ben. O indi. O çıktı. Geçtim. yirmiye gidiyorum Ümit. yirmiye gittim.
Haydi abi.
Evet ve işte bu. Üçüncü olarak geçiyorum be. Budur.
Ben de şu an yirmaktayım.
Hadi Ümit.
Tek atmam lazım yoksa elendim.
Geçmen lazım.
Yirmi gidiyorum. Wow, geçtim.
Aferin sana, işte bu. Kaldı kırk üç kişi. Hadi ya şu finali bir görelim ya. Lütfen takım verme.
Haydi baba.
Lütfen takım verme sevgili oyun. I don't want team. Hep çirkin takımlar geliyor ya. Beceriksiz takımlar geliyor kardeşim.
Allah.
Ya. Dur tamam. <clears throat>
Hem de az kişiyiz abi, çok pro oynamamız lazım.
Evet. Çok dikkatli oynayacağım.
Noob'lar elendi.
Allah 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 Allah.
Hadi koçum.
No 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 ya.
Haydi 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 haydi.
Çekilin. Şeyden kopmamam lazım, topluluktan.
Ortalardan hep birlikte. Aynen.
Evet şurası. Ha, ha nasıl ya, yine arkada kaldım.
Geçin beyler. <chuckles> Devam et abi, devam et.
Aa çıldıracağım. Oğlum imkan yok ya, çok arkadayım.
<clears throat>
Burada herkes geçecek. Çekilin ya, üstünüzden atlarım.
Gördüm abi seni, iyisin iyisin gel.
Ya çok arkadayım, çok.
Abi kapıdan beraber geçtik. Allah düşürme. Daha şu an kimse geçmedi. Kenardan kenardan hadi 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 hadi.
Şuradan düşmemem lazım. Düşmemem lazım. Ya dokunmayın bana. Çekilin önümden.
Ve geçtim.
Yes, ben de geçtim, işte bu.
Oy.
Aa.
Oy.
Terbiyesizler ya, ittire kaktıra ittire kaktıra, biraz azalsın şu. Kaç kişiyiz?
Hı.
kırk birden
Hadi azal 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 azal. yirmi dokuz.
yirmi dokuz. Ne geliyor? Oy ya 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 slime climb ya bu.
Allah!
Burada evet.
Çok elenen olacak çok.
Burada çok ya bu şans ya biraz da.
Çok sakin olmak lazım. Acayip zor bir yer ya.
İşte sakin nasıl olacağım Ümidi? En arkada mıyım?
Ben de.
Neyse daha iyi, boş ver arkada olmak. Allah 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 ortadayım.
Hadi bakalım.
Kendimi kaybetmeyeceğim.
Bırakalım millet önden ölsün.
Kendimi kaybetmeyeceğim. Güzel gidiyorum ben. Onlar erken erken atlıyorlar. Atlayın görün siz.
Yani onlar gitsin önden.
Tamam geçtim burayı. Sonra bekleyin. Şura takıldım. Tamam geçtim.
İtmeyin lan, itmeyin lan. Heh.
Geçtim güzel. Topların olduğu yer. Ee, topların olduğu yerden de geçiyorum.
Burası şimdi biraz sıkıntı olacak.
Hop tamam. İşte burada birileri dokunmaması lazım burada kimsenin.
Aynen. O yüzden bekleyeceğiz.
Nasıl yapacağız onu? Çekilin. Çekilin. Ay düştüm aşağı.
İşte bu be. Hah.
Ya tutunamıyor muyum Ümit buna?
Hayır abi.
Neden? No ya no.
Daha ama geçersin abi, daha var var. Daha slime gelmiyor.
Oy kafama top düştü. Tamam çekilin.
Hadi.
Güzel. Bekle sakın beni atmayın aşağı falan. Geçtim. Tamam geçtim.
Çok güzel. Hadi baba, hadi baba. Panik olma abi, daha slime yavaş.
Ya Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım. Geçsene yukarı. Tamam sakinim. Çok sakinim. I am very cool now. I am very cool now. Çok iyi gidiyor ya. Sakın tutmayın beni falan. Tamam iyi gittim. Burası çok zor.
Oy.
Oh.
Ben de çok konsantre gidiyorum.
Oh, oh, silindir.
Hayır.
Silindir. Oh, oh.
Hayır. Hayır.
Düştüm deme bana Ümit.
Abi finish'in önündeydim.
Gidiyorum.
Finish'in önündeydim ya.
Ya tutma beni terbiyesiz tavuk. Çekil şuradan.
Hasan abi arıyorum. Hadi baba.
Beni arıyorsun da orada bir tane tavuk var.
Hayır.
Aa, geliyorum.
El, hadi baba.
Oğlum bana aklınızı alacağım sizin terbiyesizler. Slime yükseliyor.
Hadi baba.
Geliyorum.
Aynen burayı hızlı geçmen lazım.
Sakinim. Çok sakinim. Çok sakin değilim. Hiç sakin değilim. Şu anda çok sakinim. Geçtim mi geçtim orayı. Çekil önümden pis panda.
Helal baba, hadi geldi slime. Ay abi tam geçtin, slime geldi.
Oh, hayır. Top dok dokunma.
Hayır.
Top dokunma. Lollipop dokunma.
Helal baba.
Lollipop dokunma. Şöyle iyiyim.
Helal baba.
Gidiyorum. Şu tarafa doğru gidiyorum. Tutmayın beni. Çekilin. Yes. Yes. Ha. Vay arkadaş. Birbirlerini tutup duruyorlar. Bak terbiyesizlere bak. Bak bak.
Öldürmek için ya şuna bak. Bak slime geliyor.
Ve slime geliyor. Aynen birbirlerini tutup ikisi de ölecek. <laughs> What? Ya.
Abi elenenler hep çıktı.
Ne demek o elenenler çıktı?
doksan dört on bir. Normalde yirmi dokuz kişiydik. on yedi kaldı.
on yedi kişi kaldı.
Oy, bura güzel abi. Burayı sen yaparsın.
Ay bu ha bloklardı. Bunun taktiği var mıydı ya?
Aynen. Abi ortalarda takılacaksın. Tutmalarına izin vermeyeceksin.
Oho.
Hello. Ne geliyor? Oh.
Hasan abi nerede lan?
Öndeyim işte, korsan bak el sallıyorum. Ay ay ay, çekilin yoldan.
Dikkat baba dikkat. Çok kalabalığa atlıyorum abi.
Ay sağa geç. Oo. Ay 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 ay. No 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 no. Abi burada millet elenmez ki ya kolay kolay.
Aynen abi çok bir buçuk dakika sürecek. İyi dayanman lazım.
Tamam, çok ortada da durmamak lazım. Çok geride de. Çekilir misiniz? Çekilir misiniz? Oy.
Çok iyi baba. Hemen geri git be.
Oy.
Hemen geri git Hasan abi.
Gittim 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 gittim. Güzel, sıyrıldım oradan.
Tamam. Hemen tekrar.
Tamam. İyi gidiyorum. Aa, koş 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 koş.
Baba, hadi baba, hadi baba.
Var mı elenen bir kişi diyor.
Tekrar ortaya.
Güzel. Tutmayın beni, tutmayın. Ben tutuyor muyum sizi? Al. Al.
Hasan abi zıplayacaksın.
Al. Ay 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 ay.
Helal baba. Hemen bir daha baba.
Ay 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 ay. Hop.
Bir daha atla baba. Helal.
Hop. Ay, bana vurdu birisi.
Tamam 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 devam.
Oğlum tamam, sakinim. Sakinim. Sol tarafa geçtim. İyi gidiyorum.
Dört kişi elendi abi hadi.
Hayır! No!
Hayır.
Oh! Ha, ha, ha!
Hayır.
Tutmayın lan beni! Manyak mısınız oğlum? Niye tutuyorsun?
Tam ortada dur abi şimdi çok ileri gitme he.
Ay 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 var ya, millet birbirini it. Bir şey oldu.
Aynen aynen itiyorlar abi o yüzden sen çok Yok yok böyle iyisin böyle iyisin.
Öne doğru mu gidiyoruz? Benim gözüm karıştı. Öne mi gidiyoruz? Onlar mı geliyor?
Sen sağ sola önem ver.
Bitiyor. Bitiyor. Bitiyor.
Evet az kaldı.
Final bir saniye.
Helal baba.
Oh.
Helal baba.
Biri intihar etti en son. Ama o da qualified olmuştu.
Ama yeterince azaldınız mı?
Sanmıyorum ya. dört kişi falan gitmiştir.
on iki. Verir ya bence ama pek bence verir abi final.
on dört. Abi şuna bak ya. Şansa bak yani. <laughs> İki kişi ya.
Bence verecek. Bir oyunda oynatmaz bu.
Bilmiyorum.
Kaç tur olacak la?
Ya Hexagon çok zor ya. Ben onda çok heyecanlanıyorum.
Ama bence Hexagon verecek. Kalabalıksınız çünkü.
Ama çok heyecanlanıyorum onda. Taktik yapsam.
Allah! Hadi Hasan abi be!
Hayır.
Hadi Hasan abim. En öndesin abi. Hasan abi.
Abi şans kafama her şey gelmezse.
Evet abi. Çok sakin.
Ah!
Hadi baba.
Önde başlıyor olmam güzel ama.
Hadi baba hadi. Bence önce ortadan.
Bir toplar geliyor ama.
O sana değmez. Devam.
İyi gidiyorum.
Ortadan devam et abi. Ona dek getir kendini. Çok güzel. Artık artık soldan git abi.
Hayır.
Hadi Hasan abi şu an en öndesin.
Bismillah.
Hadi baba, hadi baba, hadi baba, hadi baba, hadi baba.
Ne? Ne yaptı? Niye düştü? Normal zıpladım ya.
Evet abi. Hadi baba, hadi baba, hadi baba. Daha onlara da olabilir. Bir kişi var önünde.
Hayır, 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 hayır ya!
Hayır.
<laughs> Orada bir kere düştü. Ben orada düşmeyecektim.
Orada düşmesen var ya.
Zıpladım. Normal zıpladım. Niye düştü ki?
Ah kalbim. Ah.
Çok acıdı Ümit.
Çok acıdı abi. Ay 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 ay.
Yani inanılır gibi değil.
Ulan.
Orada ben normal zıplama...
O kenarda nasıl çarptı ya?
O kenarda nasıl çarptı ya?
Ağlayabilir miyim ya? Ağlayabilir miyim ya? Ve Seesaw. Neydi bu?
Oy, en sevmediğim ya.
Tahtaravalli. Tattaravalli, tattaravalli.
Tahterevalli ya.
Neredesin korsanım? Önde adam.
O Hasan abi o en önde.
O zaman Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Hop.
Haydi bakalım.
Allah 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 Allah. Hop. İyi gidiyorum. Uzun ince bir yoldayım.
Hadi. Hadi. Hadi.
Dararira daraririram dararariram. Gidiyor. Oh. Mavi mi? Mavi mi? Pembe mi? Pembe tabii ki.
Hadi hop.
Hayır!
Tamam.
Hayır! Na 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 na! Çok saçma düştü. Çok saçma düştüm. Ay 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 ay. Oo, bayağı geçen olmuş. Geçtim son anda. Geç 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 koş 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 koş.
Hayır ya.
Yeah, işte bu.
Elenecek gibiyim.
Qualified.
Hadi.
Var daha var Ümit, yetişirsin.
Hadi.
altmış altı elli üç Ümit'i izliyoruz.
Ah!
Hadi Ümit.
Geldim.
Geçersin Ümit.
Herhalde geçerim.
Koştur Ümit. Mavi kafalı Ümit. Hayır.
Ah!
Hayır Ümit.
Abi ben geçtim finish'i, gölgemin ilerisinde ya.
Öyle oluyor işte. Ümit'e güle güle.
Bana elveda.
Ee, merhaba, merhaba.
Abi izliyorum.
Ah, Ümit.
He?
No, ne oldu orada?
Orada niye takıldın öyle?
Aa, Ümit.
Slime.
What?
He? Abi slime yarıya kadar geldi.
Ne alaka?
Birden.
Abi oyun kafayı yedi.
Sende lag oldu abi. Sende lag oldu bence.
Çile ah ah çile bülbülüm. Allah. Çilem.
Önden.
<laughs>
<chuckles>
Yeşil korsan çekil önümden.
Haydi bakalım.
Mavi korsan özür. Ta, tutma beni. Tutma beni. Ben iyi gidiyorum şu an. Ben iyi gidiyorum. Ya bu niye yamuk zıplıyor?
Allah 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 Allah.
Delireceğim ya. Yürü yürü tamam yürü, bir şey yok.
Hadi oğlum hadi.
Tutma tutma. Daha yeni başladık. Neyini tutuyorsun?
<chuckles>
Tamam, aralarda gidiyorum. Güzel gidiyorum. Evet, araya karıştım.
Tamam itin beyler itin.
Öndeyim. İyi gidiyorum. İyi gidiyorum. İttirin. İttirin kaktırın.
İttirin ittirin ittirin
Açılacak o. Hiç paniğe gerek yok. Açıldı. Çekildim. Ön öndeyim. Yo yo, en önde değilim.
ittirin hadi. Tamam. Allah şu toplara gelmemiz lazım.
İyi gidiyorum. Şimdi burada burada bir sıkıntı olmasın lütfen. Öngörüm yüksek.
Hayır elendim.
Öngörüm yüksek. Öngörüm yüksek. İyi gidiyorum ve birinci mi bitireceğim? Birinci mi gireceğim? Oy, geçtim. Hadi Ümit, seni bekliyorum. Kaçtın sen, altmış altı elli üç müydün?
Abi amatör gibi toplara çarptım, ben elendim ya.
Ümit'i izliyoruz. <laughs> Ne yapıyor, sürünüyor yerlerde. Hayır Ümit ya.
Lan!
What?
Abi.
What?
Toplara çarptım ya. Toplara ya.
Nasıl becerdin toplara çarpmayı?
Top, top bir vurdu aşağı uçtum, orada zaten direkt elendim.
Çile
<clears throat>
Ah. <laughs> Ümidi.
Çekmediğim dertler çile kalmadı.
Çekmediğim dertler çile kalmadı.
Lan ne güzel de dizi geliyormuş ya.
Allah. Hayatsız gündüzüm gecem olmadı.
Hadi Hasan abim.
Ağlamadım. Ben niye devam ediyorum? <laughs> Arabesk şu an.
Haydi Hasan abim.
Haydi bak. Hadi bakalım.
<clears throat>
Ay arkadayım ama önemli mi değil. Şöyle bir şey yapacağım. Çıkıl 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 çıkıl. Çekilir misiniz lütfen? Ulan herkes mi buraya gidiyor? Hop. Hop. Doing. Ay, bu tarafa. Boing.
Ya Hasan abi iki saat bulamadım hele şükür.
Bu tarafa. Burası. Burası.
Haydi baba, haydi baba, haydi.
Ve geçtim. Top, top, top oradan gitti. Ee, şuradan gidiyorum. Çok güzel bir taktikle geçtim. En azından kopmadım son düzlükte. Fall Guys. Hasan Mustan ilerliyordu.
Haydi baba, haydi baba, haydi.
Koşuyordu. Önünde dönen diskler vardı. Ama umursamıyordu. Adeta ipini koparmışçasına yardırıyordu. Hasan Mustan mükemmel bir atlayış gerçekleştirdi ve finale doğru gidiyordu.
Helal baba. Helal baba.
İlerliyordu. yirmi dokuz kişinin içine girmesi gerekiyordu. Ama toplar ona izin vermiyordu.
Geçemiyorum.
Oy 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 toplar. No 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 top. No top. No top. No ball. Çık, çıkar mısın yukarıya? No hayır. Toplar lütfen gider misiniz başımdan?
Sakin abi, sakin, devam.
Tamam sakinim.
Tamam tamam sen de.
I am very calm. Seni tuttum.
Hmm. Helal baba.
Geçtim mi? Geçtim budur. Ve ikinci turda geçtik. Kaç kişi kaldı?
Azal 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 azal.
Bayağı azalsın şöyle ya lütfen ya. kırk kişiden
yirmi dokuz.
yirmi dokuz.
Allah bura güzel.
Bura neydi?
Abi zıplıyorsun ya, yeşil şey vuruyor geçiyor. Ama abi dikkat et tutmasınlar.
Aa. Evet. Burada öyle. Aa, burada herkes bir taktikler falan yapıyor ya. Dur bakayım ben neredeyim?
Abi burada en iyisi ön, böyle koşup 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 atlayacaksın yeşilin üzerine.
Ne tarafa dönüyor bakayım?
Geri geri değil de ilerisine doğru. Bakıyorum doksan dört on bir. Ve abi sağ stick'i çok iyi kullan. Kamerayı çevir sürekli, gör yeşili nerede olduğunu.
Ben yeşili takip ediyorum ya. Öyle bir taktik yapmaya çalışıyorum. Dur bakayım.
Ama o hızlanacak, o zaman takip edemem.
Vallahi bakıyorum işte. Bir çekilin. Ama işte herkes bana vuruyor o zaman.
O kalabalıktan uzak dur, tamam. Geliyor Hasan abi, yeşil hazır ol.
Ya çek. Abi ne kadar tuttular ya.
Geliyor.
Ay ay. What is going on, neredeyim?
Hasan abi sürünüyor şu an.
Ümit ne oluyor? Ümit ne oluyor?
Hasan abi.
Ümit ne oluyor?
<laughs>
Ümit. Ümit koşuyorum.
Hasan abi korsan elin takıldı.
Oh! <laughs> Epik hareket.
Korsan elin takıldı.
Lan dokunmayın bana. Epik hareket yaptım.
Zıpla.
Oy.
Hasan abinin korsan eli takıldı ya.
Ya. Göremiyorum.
Abi zıpla.
Geliyor yine, hazır ol, hızlandı. Hop zıpla.
Oy düştüm düştüm.
Çok güzel. Aynen abi, böyle önüne doğru zıpla.
Eyvah bu kötü. Ah tamam.
Hah.
Göremiyorum.
Onun geldiği yöne doğru zıpla abi. Hı.
Oy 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 oy.
on kişi elendi, hadi abi iki kişi kaldı. Hadi dayan. Helal.
Yes işte bu qualified. Abi gördün mü hareketi?
Final olabilir.
Yerde sürünerek var. <laughs>
Abi o çok güzeldi ya.
Daha on yedi, on yedi, on yedi, on yediymiş.
Allah.
Ya ben bunda cesaret yok. Sonunu düşünen kahraman olamaz taktiği yemiyor arkadaş.
Yok abi bence dur ya.
Ben denedim onu, olmadı o.
Aynen.
Burada ama herkesle beraber kalmak da zor ya.
Seni itmelerine izin vermeyeceksin abi. Takip edeceksin.
Tamam. Koşun bakayım siz. Allah Allah Allah.
Aynen.
Bakayım kim nereyi buldu.
Aha bak orta yol tamam.
Oo. Tamam. Buradan şu taraftı. Ee, tutmayın beni. Tamam. Güzel gidiyor birisi.
Bekle. Abi şuraya geçtiler.
Ee, şöyle bir şey deneyebilir miyim ben? Uy hayır!
Hayır. Çabuk abi çabuk, daha finale gelen yok.
Tamam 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 tamam.
Bak oradan direkt zıpla karşıya, kendini at ileri.
Hayır lan düştüm, niye zıplamadı?
Hasan.
What is going on ya?
Hadi abi daha gelemediler hadi. Son şansın. Hah. Oradan da direkt karşıya.
Aa!
Hah. Bekle şimdi abi. Bekle.
Dokunmayın bana. Dok ittiler, ittiler.
Bekle. Çok diplerine gitme, iterler. Hah. Sakin bekle.
Bekliyorum. O taraf mı acaba, bu taraf mı?
Aynen aynen.
Aha buldu adam, buldu adam, buldu adam.
Onu geçti.
Yes, yes, işte bu.
Helal baba. Helal baba, finaldesin.
Oy!
Helal baba be.
Final oynayacağım yine ya. Of, Ümit.
Finale, finale.
Ya buraya kadar gelmek bile gençler elli bin like'tı.
Oley oley oley.
Lütfen.
Yardırın gençler like'ları.
on kişi.
Allah.
Ah.
Hadi bakalım. Bu sefer olacak.
Öndeysem şanslıyım. Önde değilsem.
Bu sefer olacak. Öndesin abi.
Öndeyim ama Bismillah.
Hadi baba bu sefer olacak.
Bismillah. Allah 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 Allah.
Haydi baba. Gitmelerine izin verme baba.
Oy.
Helal. Çok iyi attı, çok iyi attı. Devam.
Ya ay yahu.
Hayır ya.
Ya inanılır gibi değil.
Kenara git abi, kenara git ya, onlara da çarpar. Ortadan ha.
Yok abi.
Yok bu tur gitti gibi ama. De, dene abi, dene şansı. Bak onlara da vurdu.
Tamam güzel, öndeyim gibi.
Çok yaklaştın.
Abi onlar daha mı hızlı gidiyor anlamıyorum ben.
Hiç belli olmayacak.
Lan hayır.
Yok abi. Çabuk abi çabuk. Çok yakınsınız birbirinize. Hadi baba, hadi baba.
Hayır ya.
Hayır bu sefer gitti.
Ya ya.
Burada gitti.
Ya vallahi bir şey diyeceğim olmayacak ama. Ayıptır, günahtır ya.
Aa.
Ağlayacağım ya. İkinci kez oyna. İkincisinde de finalde burada saçma sapan kal. Gençler sizleri çok çok seviyoruz. Gene finale kaldım, finalde kaldık ama olsun. Sizi sevdiğimizi unutmayın. Devamını istiyorsanız süper bir beğeni bekliyorum. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.